Gerçek tiramisu lezzetine evde ulaşmak artık çok kolay. Üstelik bilimsel dokunuşlarla lezzeti katladık. Bu tarifin tüm detayları, besin değerleri ve sağlık notları videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Mutlaka göz atmayı unutmayın. Bugün mutfağımızda adıyla bile iştah kabartan o meşhur İtalyan tatlısı tiramisu'yu hazırlıyoruz. Bu tarifle sadece lezzet yolculuğuna çıkmıyor, aynı zamanda mutfak bilimine de küçük bir göz atıyoruz. İlk durağımız tiramisumuzun yumuşacık pandispanyası. dört adet oda sıcaklığındaki yumurtayı ve bir su bardağı toz şekeri bir araya getirip köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Bu işlem yumurtanın içindeki proteinlerin denatüre olarak hava kabarcıklarını tutmasını sağlar ve kekimize o harika hacmi verir. Ardından bir su bardağı un, üç yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı eleyerek karışıma ekliyoruz. Kuru malzemeleri elemek hem topaklanmayı önler hem de daha homojen bir dağılım sağlayarak kekinizin daha pürüzsüz olmasını garantiler. Spatula yardımıyla nazikçe karıştırmak, yumurtaların içine hapsettiğimiz havayı kaybetmemek için çok önemli bir detay. Hazırladığımız bu akışkan karışımı güzelce yağladığımız kelepçeli kalıbımıza alıp önceden yüz seksen derece ısıttığımız fırında altın sarısı rengini alana kadar pişiriyoruz. Pandispanyamız fırında pişerken tiramisumuzun kalbi olan kremasına geçelim. bir litre sütü, yedi yemek kaşığı tepeleme unu, bir su bardağı toz şekeri ve iki paket vanilyanı tenceremizde buluşturuyoruz. Bu kuru malzemelere bir adet yumurta sarısı da ekledikten sonra sihir başlıyor. Kremayı sürekli karıştırarak pişirmek, unun dibe çökmesini ve topaklanmasını engeller. Aynı zamanda nişastanın jelatinleşmesini ve proteinlerin homojen bir kıvam almasını sağlayarak o pürüzsüz ipeksi dokuyu elde etmenizi sağlar. Muhallebi kıvamına geldiğinde ocaktan alıyor ve soğumaya bırakıyoruz. Kremamızın soğuması tarifimizdeki bir diğer bilimsel püf nokta. Soğuk kremaya ekleyeceğimiz iki yüz gram labne peyniri ısıl işlem görmeden tazeliğini ve hafif ekşiliğini koruyarak tiramisumuza o karakteristik lezzet dengesini katıyor. Kekimizi ıslatmak için bir yemek kaşığı granül kahve ve bir yemek kaşığı toz şekeri bir su bardağı sıcak su ile karıştırıyoruz. Kahvenin ve şekerin sıcak suyla çözünmesi kekimize hem nem hem de o eşsiz kahve aromasını verecek. Şimdi tüm bu lezzetleri birleştirelim. Pişen ve soğuyan pandispanyamızı ikiye ayırıp her katmanı kahveli karışımımızla nazikçe ıslatıyoruz. Ardından kelepçeli kalıbın içine yerleştirdiğimiz kek katmanının üzerine hazırladığımız kremanın yarısını yayıyoruz. Bu işlemi diğer kek katmanı içinde tekrarlıyoruz ve en üste kalan kremayı sürüyoruz. Son olarak bolca kakao serpiştirerek tiramisumuza o son dokunuşu yapıyoruz. Kakao sadece görsel bir şölen sunmakla kalmıyor, aynı zamanda acımsı notalarıyla tatlının dengesini tamamlıyor. Tiramisumuzun lezzetlerinin tam olarak oturması ve kıvamının mükemmelleşmesi için en az üç saat, hatta tercihen bir gece buzdolabında dinlendirmeyi unutmayın. Bu dinlenme süresi aromaların birbirine karışmasını ve kremanın iyice sertleşmesini sağlar. Böylece her lokmada tam bir uyum yakalarsınız.
Bu enfes tatlıyı tüketirken dikkat etmeniz gereken bazı klinik notlarımız da var. Tiramisu yüksek şeker içeriği nedeniyle diyabet hastaları ve kilo kontrolü yapan bireyler için porsiyon kontrolü gerektirir. Laktoz intoleransı olanlar süt ve labne yerine laktozsuz alternatifleri tercih edebilirler. İçeriğindeki kafein nedeniyle hamileler, emziren anneler, kalp rahatsızlığı olanlar ve kafeine duyarlı kişiler ıslatma sosunda kafeinsiz kahve kullanmayı düşünebilirler. Un ve yumurta içerdiği için çölyak hastaları, gluten hassasiyeti olanlar ve yumurta alerjisi bulunan bireyler için uygun değildir. Bu rüya gibi tiramisu'yu denerseniz deneyimlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın ve daha fazla sağlıklı lezzet sırrı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutfakta bilimin ve lezzetin izinde kalmaya devam edin, hoşça kalın.